Bir tarladaki pamuğu 10 kadın işçi 20 günde, 10 erkek işçi 5 günde toplayabilmektedir. Buna göre 2 kadın ve 3 erkek işçi tarladaki pamuğu kaç günde toplayabilir? Arkadaşlar, 10 kadın işçi bu tarladaki pamuğu 20 günde topluyor ise acaba bir kadın işçi kaç günde tek başına toplayabilir? Şimdi kadın sayısı azaldığına göre ne olacaktır? Bu işi bitirebilmesi için, bu tarladaki pamuğun hepsini toplayabilmesi için daha fazla gün çalışması gerekir. Kadın sayısı azalırken yapacağı gün sayısı artıyor. Evet arkadaşlar, birisi azalıp diğeri artıyorsa biz buna ters orantı diyoruz ve dolayısıyla karşılıklı çarpıyoruz. O zaman bir kadın 200 günde yapabilir. Yine aynı şekilde bir erkeğin bu tarladaki bütün pamukları kaç günde toplayacağını bulalım. 10 erkek bu tarladaki pamuğu 5 günde toplayabiliyordu. Peki bir erkek tek başına kaç günde toplayabilir? Onu bulalım arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde düşündüğümüzde erkek sayısı azalıyor ama tarladaki tüm pamuğu toplayabilmesi için daha fazla gün çalışması gerekecektir. Azalıp artıyor. Ters orantı var. O zaman 10 çarpı 5, 1 çarpı x'ten x eşit 50 gün. Şimdi peki ne diyebiliriz arkadaşlar? Bir erkek de 50 günde toplayabilir bu tarladaki pamuğu. Şimdi burada bir tane oran var. Dikkat ederseniz bir kadın tarladaki pamuğu 200 günde toplayabilirken bir erkek 50 günde toplayabilir. O zaman biz ne diyebiliriz arkadaşlar bu orandan? 200 bölü 50 oranından 4 bulunur. Yani bu 4 ne demektir? Bir erkek bir kadının 4 katı kadar iş yapıyor.
Dolayısıyla son olarak 2 kadın ve 3 erkeğin bu işi kaç günde bitirir? O zaman 2 kadın, bir erkeği de 4 kadınlık iş yaptığından dolayı 4K alırsak ne olur arkadaşlar? 2 kadın artı 12 kadın toplamda 14 kadın olur. Yani bu tarladaki işi 14 kadın kaç günde yapar? Şimdi biz ne biliyoruz arkadaşlar? Bir kadın tek başına tarladaki işi 200 günde yapıyordu. Peki 14 kadın kaç günde yapar? Evet arkadaşlar, dikkat edersek kadın sayısı artarken gün sayısı ne olacaktır? Azalacaktır. Yani ne diyebiliriz o zaman arkadaşlar? Ters orantı var değil mi? Yine aynı şekilde hemen ne yapalım? Karşılıklı çarpalım. 1 çarpı 200, 14 çarpı x. Her tarafı 14'e bölelim. 200 bölü 14 gün bitirir. Bu tarladaki iş 200 bölü 14 günde bitirilir.